Evet, bu da evimin ön tarafı arkadaşlar. Sizlere göstereyim. Yeni yeni çiçeklerim. Bu şekilde yeni yeni çiçeklerim. Tut ağacım. Tut, tut ağacından dökülen, biz bunun adına kirçik deriz arkadaşlar. Tut kirçiği denir. Hala döküyor. Ne zamana kadar? Bitene kadar döker. Günlük süpür, günlük döker. Doğal bir ortam. Günlük süpür, günlük döker. Çiçeklerim. Bir taraftan e, çiçeklerim için fideleri ekiyorum. Bir taraftan da korkuyorum. Şimdi düğünüm olacağı için düğünde arkadaşlar e, çol çocuk depeler diye korkumdan çiçeklerimi düğün sonrasına bıraktım. Ceviz ağacım. Evimin doğal hali. Bu benim iş yerim. Tamamen iş yerim. Bütün sıvıları burada yapıyorum. Ama bu açık alanda depoluyorum arkadaşlar. Zaten depolayıp çıkartıyorum. Benim de sizler gibi ilaç makinem arkadaşlar. Bir taraftan da çiftçilik yapıyoruz. Zeytin arazilerimiz var. Bir taraftan da çiftçilik yapıyoruz. Biz köydeyiz arkadaşlar. Hala odunla ateş yakarız. Doğal bir ortamda odunla ateş yakarız. İş yerim. Bütün siparişlerimiz dün çıktı. Bugün pazar, çalışmıyoruz. Evimin hemen yan tarafı çay. Çayın yanına doğru yeni yeni çiçekleri ekiyorum. Dediğim gibi hepsi düğün sonrası. Bu şekilde benim evimin ön taraf alanım. Dediğim gibi e, burada çok fazla kalmayacağız. Sanayiye gideceğiz arkadaşlar. Sanayiden bir elli dönüm yer istedik, başvurduk. İnşallah başkanımız da e, bizim bu sıkışık durumumuzu, böyle küçük bir alanda büyük iş yaptığımızın farkında, zaten kendisi de biliyor, Allah razı olsun. Herkes de biliyor küçük bir yerde büyük bir iş yapmak. Ee, ama bu, bu ilçenin adını gerçekten Türkiye'ye değil dünyaya duyurduğuma inanıyorum. Çünkü yurt dışından da talepler var. Yurt dışı da artık eşe gübreyi biliyor. Başkanımın da bunu gördüğünü ve işte e, bu küçük alana Bir tır mal depoladığımızda arkadaşlar her taraf palet oluyor. Bu alanın her tarafı doluyor. İş yerinde sadece üretim yapıp dolumu dışarıda yapıyoruz. O yüzden de e, belediyemize bir elli dönüm sanayi yeri bize tahsis etmesi için başvurduk. Burada sadece sıvıyı yapıyoruz. Bir de arkada granüllerimiz var. Şimdi bir de biz toza girdik. Ee, toz kimyasallarda da yine karma yerimiz olacak. Karma makinamız evet var ama karma depolama yerlerimiz olacak. Dediğim gibi yani çok ürün bilmek, çok ürün yapmak yetmiyor bunun için. O kadar da büyük kapasite gerekiyor arkadaşlar. Bunu da buradan tekrar tekrar başkanımdan da rica ediyorum. Sayın başkanım, biz büyük iş yapıyoruz. Çok çeşit gübrelerimiz var. Gübre çeşitlerimiz çok. Olması gereken dahi olsa çok. Ee, bize talepler var. İşte iki yüz elli bin tondan bir tanesi bahsediyor, gelecek bize. Diğer taraftan e, kırk elli tondan bir tanesi bahsediyor. Biz bunları böyle bir küçük yerde e, nasıl yapıp nasıl depolayacağız, zamana yayacağız vesaire. Bizim buradan bir an önce çıkmamız gerekiyor. Bizim yerimizin tahsis edilip altyapısının bir an önce oluşması gerekiyor. Dediğim gibi toprak gübrelerini mi yaparsın, sıvı gübreyi mi yaparsın, toz gübreyi mi yaparsın vesaire. İşte bu gördüğünüz ön tarafım da benim tamamen sıvı alanım arkadaşlar.